Gündem T V ekranlarından herkese mutlu günler. Bugün herkesin Instagram keşfetinde sürekli gördüğü bir isim yanımda. Nalya. Nalya, öncelikle hoş geldin.
Hoş bulduk.
Bize kendini tanıtabilir misin?
Tabii ki. on dokuz yaşındayım. İsrail'de doğdum. Ee, bir tane ikizim var. Üç tane kardeşim var. İsrail'den yeni geldim. Yani iki ay önce. Ee, müzikle iki ay falan, e, bir buçuk, bir buçuk sene uğraşıyorum. Bu kadar.
Peki sosyal medyaya video atma fikri nereden ortaya çıktı?
Ee, babam sayesinde. Babam dedi, e, babam dedi ki kızım senin özgüvenin düşük, bir de şarkı söylemeyi seviyorsun. E, ge-, e, gel, e, gel şa-, şarkı söyle. İlk başta utandım tabii ki. Sonra öyle söyledik işte, bir de video tutmuş.
Evet, attığım videolar genelde milyonlarca kişi tarafından izleniyor. Peki bu insanların bu videolarına yorumu nasıl oluyor?
Yani iyi yorumlar da var, kötü yorumlar da var. Ama sonuçta her şey iyi oluyor. E, neden? Çünkü eğer, eğer biri de, de, e, kötü yorum yazıyorsa, yani sonuçta e, video daha, daha çok kişiye ulaşıyor. Daha çok izlen-, izleyici.
Peki ilerideki hedeflerin neler?
İyi bir şarkıcı olmak, Eurovision'a gitmek, mode-, modeli devam etmek. Aa, ben modellik yaptım İsrail'de. Bunu söylemedim. Bu kadar.
Peki ileride modellikten mi ilerlemeyi düşünüyorsun yoksa e, müzikten mi ilerlemeyi düşünüyorsun?
Yani yakın zaman, yakın zamanlarda mode-, modellik ama, e, uza, uz, ama uzak gelecekte, e, e, müzikle uğraşma, e, uğraşmayı isterim.
Peki müzikte idolün olan bir sanatçı var mı kendine örnek aldığın?
Billie Eilish. Billie Eilish e, ilk başta ajansa gitti. Hiç kimse ona kabul etmedi. Sonra e, kendi denedi. Kendi klip çıkardı. Sonra o da klip, e, klip tuttu. Öyle.
İlerideki hedeflerin neler?
Yani hedefler. E, iyi bir müzisyen olmak, iyi bir şarkıcı olmak, e, iyi bir örnek olmak insanlara.
Peki daha çok hangi e, tarz şarkılar dinliyorsun, söylüyorsun?
Yaba-, yabancı şarkılar, e, bir de rol, rol şarkılar, e, rol modelleri. Bu kadar.
Şimdi bize bir şarkı seslendirirsen biz de seviniriz.
Tamamdır, sorun yok. Sil baştan başlama gerek bazen, hayatı sıfırlamak. Sil baştan sevmek gerek bazen, her şeyi unutmak.
You're broken down and tired of living life on merry-go-round, and you can fight a fire, but I see you, so we're gonna walking out. Move and dance, we're gonna walking out and move and dance. Our eyes up, our eyes like the day, our eyes up, our eyes not afraid, our eyes up, and I do it thousand times again. Bitti.